Dedik ya, Tayyip Erdoğan bitti, mahvoldu diye diyorlar. Benim dün bir arkadaşım gitti, Recep Tayyip Erdoğan'la görüştü. Daha doğrusu Cumhurbaşkanı çağırdı. elli dokuz gün boyunca Cumhurbaşkanı'nın tavrı, dili ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı destekleyenler depremden dolayı depremden dolayı ölçülü konuşacaklar. Atıyorum mesela Twitter'da bir takım odalar açılıyor. Talimat vermiş, açmayın. Niye? Çünkü ayarınız yok demiş. Dilin kemiği yok demiş. Açılmayacak. Baş üstüne. İşte TikTok'ta zevzeklik yapmayacaksınız. Baş üstüne. Ekranlarda bir süre gözükmeyeceksiniz. Baş üstüne efendim. Ne yapacağız efendim? Ev ev dolaşacaksınız. Millete saygı göstererek oylarına talip olacaksınız. Yani Tayyip Erdoğan diyor ki arkadaş gel buraya, gel gel gel. Benim adıma bundan sonra racon kesme diyor. Git iş yap. Laf ebeliği yapma. Peki. Şimdi Tayyip Erdoğan'la görüşen arkadaşıma sordum. Dedim ki ne var ne yok dedim. Dedi ki abi Tayyip Erdoğan on dört Mayıs iki bin yirmi üç seçimlerini bitirmiş. Burada kafasında bitirmiş dedi. Nasıl yani dedim. Tayyip Erdoğan dedi İstanbul Belediye Başkanlığı seçimlerine hazırlanıyor. Yerel seçimlere hazırlık talimatları veriyor dedi. Ne diyorsun oğlum sen, daha önümüzde elli gün seçime var. Vallahi öyle dedi. Anketler, manketler, her şey, o Mustafa Şen'in yapmış olduğu anket dedi. Yüzde bir milyon doğru. Bunların trolleri var ya, bunların troll, troll, bize troll diyorlar. Kendileri trollün daniskası. Şimdi yazarlar. Hadi Özışık, A K P'li Hadi Özışık. Bu arkadaşımız bana dedi ki Cumhurbaşkanı Erdoğan öyle bir liste hazırlıyor ki o listeyle A takımından bahsediyor. O listeyle ortaya çıktığı gün herkes şöyle bakacak. Ana işte budur diye. Dedim ki hiç isim almadın mı? Dedi ki gebereceğim mi iki gün daha beklesen? İki gün ya. İki gün daha bekle dedi. İki gün, üç gün sonra belirlenecek. Bu liste belirlenecek. Bugün bir haber düştü. Efendim bakanlar Hatay'dan, Adıyaman'dan, Kahramanmaraş'tan aday gösterilecek. Bir kere şunu size söyleyeyim. Hakan Fidan bu sefer yüzde bir milyon siyasette. Oh ne güzel. Abi Yani biraz, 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 biraz AK Parti'de bir ayıklama olması lazım. Yani Esat Kıratlıoğlu vardı Doğru Yol Partisi'nde. Abi adam ömrünün sonuna kadar genel başkan yardımcısı olarak kaldı. Hala yaşıyor tabii, Allah selamet versin de vazgeçmedi. Şimdi AK Parti'de de böyle bir hani bir şey var. Bir arzu böyle hep orada kalayım, hep benim dediğim olsun, bir koltuğum olsun. Telefonu kaldırdığımda herkes buyurun efendim desin. Tayyip Erdoğan hadi kardeşim diyor bu sefer. Geçin. Geçin sırayı gençlere verelim diyor. O hazırlık var. Bakanlar konusunda da geçen seçimlerde yaptılar, yaptı. Benim aldığım bilgiye göre Faruk Çelik'e gel buraya diyecek. Çok dinlendin diyecek. Bursa. Biliyorsunuz Şanlıurfa'daydı. Çok da başarılı bir işler yaptı. Şanlıurfa'dan milletvekili oldu, sonra bakan oldu. Gel buraya diyecek. Süleyman Soylu'ya bakanlığı yapıyor, şuradan aday olacak. Yok efendim bazı işte o, o mahallenin yazdıklarını söylüyor. Ee, efendim işte bunlara bağ, şey e, dokunulmazlık kazandırmak için aday gösterecek. Yok öyle bir şey. Süleyman Soylu aday olmayacak. Süleyman Soylu milletvekili olmayacak. Süleyman Soylu bakanlık istemeyecek. Süleyman Soylu'ya biçilen gömlek belli kardeşim. Süleyman Soylu gidecek, dinlenmek isteyecek. üç ay sonra, iki tane şık söylüyorum. üç ay sonra Sayın Cumhurbaşkanı Süleyman gel buraya dediğinde koşa koşa gelecek. Git bana İstanbul'u al dediğinde de İstanbul'a gidip alacak. Yani onun için dikilen gömlek bu kardeşim. Ben daha önce Süleyman Bey'in siyaseti bırakacağını söylemiştim. Hala aynı şeyi söylüyorum. Ama siyaseti bırakıp da siyaset yapmadan durabilecek mi? Hayır. Demirel'in e, Günü Sokak'taki evine nasıl siyasetçiler akın ediyor ise, eğer İstanbul'a talip olmaz ise, daha doğrusu Cumhurbaşkanı Erdoğan talimat verip hadi İstanbul'a al gel bana demez ise, o da iki bin yirmi sekiz seçimlerinde kendine bir yol çizecek. Çünkü hem yıprandı hem de çok yalnız bırakıldı. Terk edildi. Erdoğan'la birlikte yani bu seçimlerde <clears throat> ben yoğum diyecek.